Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi seramızı tanıtacağız. Seramız içerisinde yapmış olduğumuz akan su kültürü yine topraksız tarım olarak ve katı ortam kültürünü yine topraksız tarım olarak sistemin işleyişini anlatmak için ve çiftçinin kravatlı evrim geçirmiş halini göstermek için buradayız. Bu görmüş olduğunuz sistem hidroponik sistem. Akan su kültürü, yani su içerisinde yetişiyor bitkiler. Sistem şu şekilde çalışıyor. Besin tankımız var. Su ve belli oranda bitkinin ihtiyacı olan gübreleri bu besin tankına ekliyoruz. Motor vasıtasıyla bu su borular içerisine akıyor. Suyumuz borular içerisine akıyor ve buradan tahliye oluyor. Fakat bir farkla tahliye oluyor. Borumuzun çıkış ucuna redüktör dediğimiz suyu belli bir seviyede tutan aparat takıyoruz. Redüktörden dolayı borumuz içerisinde her zaman gördüğünüz gibi belli bir miktar, yani redüktörün bırakabileceği bir miktar su hapsolmuş oluyor. Redüktör seviyesini aşan su, besinli su yine aparatımız vasıtasıyla dönerek depomuza ulaşıyor. Bu sistem yirmi dört saat çalışarak, sürekli çalışarak devir daim yapıyor. Depodan borulara, borudan dönüp tekrar depoya. Bu sistemde bitkilerin nasıl besin aldığını görebilmek için bir ürünümüzü kaldıralım. Görmüş olduğunuz gibi boru üzerine bitkinin kalabileceği miktarda bir delik deliyoruz. Gördüğünüz üzere bir bardağa bitkimizi yerleştiriyoruz. Bitkimiz kökleri uzadıkça suyun içerisine giriyor ve büyümesine devam ediyor. Sistem şu şekilde çalışıyor. İlk fide aşamasında görmüş olduğunuz gibi pet bir bardak, kahve bardağı. Yanlardan ve alttan delik delerek, delik sayısı yırtılmayacak şekilde bayağı bir çok deliyoruz. Delik deliyoruz ve perlit koyup içerisine fidemizi ekiyoruz. Ektiğimiz fideyi yine getirip borumuz içerisine açılan deliğe yerleştiriyoruz. Şu anda boş bir sistemin çalışışını görüyoruz. Bitki kökü buradan su vasıtasıyla besinini alıyor.
Burada da yine topraksız tarımın, yani hidroponik sistemin katı ortam kültürünü görüyoruz. Burada kasa içerisine yerleştirilmiş olan perlit vasıtasıyla yine aynı şekilde perlit içerisine kasamızı doldurup siyah bir naylonla örttük. Siyah naylonla örtmemizin sebebi şurada görmüş olduğunuz gibi ışık ve sudan dolayı yosunlaşmayı mümkün olduğu kadar engelleyebilmek. Perlit içerisine ektiğimiz fidanları yine damlama sistem aracılığıyla suluyoruz. Bu sistemde ayarlamalarımıza göre, bitkinin büyüklüğüne göre sulama saatlerini değiştiriyoruz. Şu anda saatte kırk beş dakikada on beş dakikada sulamaya ayarlı. Bu sistemin çalışma şekli ise şu şekilde oluyor. Yine bir besin tankımız var. Besin tankımızın içerisindeki suyu pompamız vasıtasıyla yine damlama sistemini kullandık. Pompamız vasıtasıyla basıyoruz. Spagetti borular aracılığıyla ve damlama kazıyla bitki köküne yakın bir yere yerleştiriyoruz. Ayarladığımız saat miktarı kadar, sulama saati miktarı kadar sistem otomatik olarak kendisini suluyor. Burada aşırı bir sulamaya maruz kalma, kalıp köklerin çürümemesi için sulama kesildikten sonra aslında başta başlamayla birlikte drenaj dediğimiz altı açtığımız bir delik vasıtasıyla sulanan suyun fazlası yine sistem içerisine dönüyor. Bu bize şu avantajı sağlıyor. Aynı suyla eksildikçe besin ekleyerek ya da su ekleyerek aynı suyu kullanarak defalarca defalarca su tasarrufu yapmış oluyoruz. Burada bitkilerin büyüme oranlarını göreceğiz şimdi. Bu da aşağı yukarı otuz beş günlük bir bitki. Kameramanımız size şöyle bir dolaştırsın bitkilerimizi.
Biberlerimiz, burada da domateslerimiz. Altta meyvelerimiz olduğu halde üstte yeni çiçeklerimiz açmaya başladı. Burada üç farklı cins domates var. Üçünün de büyüme oranlarını ve büyümelerini birlikte takip edeceğiz. Merak edildiği üzere besinlerimiz bitkilerin doğadan aldığı on üç elementi biz sıvı olarak suya belirli oranlarda ekleyerek ölçüm yapıp tankımıza ekliyoruz. Burada domatesle ilgili ve biberle ilgili besin eriyiklerimiz var. Gübremizi ölçtükten sonra azalmaları ilave ederek tamamlıyoruz. Burada yine bir elektronik saksı denememiz oldu. Basit bir şey. Sadece çalışma açısından. Bundaki sistemin karmaşıklığını şöyle anlatabilirim. Perlit koyduk. Akan su kültürü olmasına rağmen durgun su kültürü ne geçti? Karma karışık bir sistem oldu anlayacağınız. Burada da sistem şu şekilde çalışıyor. Alttan aldığı pompa besin sıvısını yine bu şekilde üstten damlatarak bitkimizi besliyor. Şöyle altını kaldırdığımızda bitkimizin bir tanesinin kökünü suya kadar indirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bir tanesinin de ismi durgun su kültürü olmuş oluyor. Burada da düzensiz bir sulama yapıyoruz. Yine aynı bitkilerimiz var. Burada farklı olarak tohumdan ektiğimiz salatalıklarımız var. Biberlerimiz aynı sürede ekildi. Bunu da bir enjektör yardımıyla bir sabah bir akşam olmak üzere her birine yüzer milim besinli sudan ilave ediyoruz. Ve büyümesini takip ediyoruz. Diğerlerine oranla nasıl büyüyor? İlk başlarda neredeyse birlikte büyürlerdi. Şimdi artık ikisi arasındaki büyüme farkları bayağı bir kendini gösterdi. Örnek verecek olursak buradaki biberlerin büyüme ve çiçeklenme hızlarıyla Buradakilerin büyüme ve çiçeklenme hızları oldukça yavaşladı. Bunun sebebini de ben ilk başlarda büyük olmayan fideye büyüdükçe daha çok besine ihtiyaç duyduğu halde alamamasına bağlıyorum. Yine burada da tohumdan ektiğimiz marullarımız. Bunun farkı perlitle torf karışımı yaptık. Seramızın ısısı yaklaşık yirmi sekiz derece. Biz yirmi beş dereceyi açtığımızda içeride vantilatör çalıştırarak bu ısıyı mümkün mertebe belli seviyede tutmaya çalışıyoruz. Şu anda çalışmıyor. Bir müddet sonra çalıştıracağız. Baktığımızda üç yüz seksen gram gibi bir miktar görülüyor.